Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün O S M videosuyla karşınızdayız. Fransa Ligi'nde ikinci hafta Lille Paris Saint-Germain karşılaşması olacak. Lille takımı ilk haftada Nantes'e karşı bir sıfır yenilmişti. Şu an e, kendi evimizdeyiz. Paris Saint-Germain'e karşı oynuyoruz ve maç başlıyor. İki takım da kadro değerlerinde birinci ve ikinci sıraları almış durumdalar. Bakalım bu haddede bu takım neler yapacak? İlk otuz dakikada pozisyon olmadı. Frenkie de Jong pasını veriyor. Varane, Raphael Varane geldi otuz dördüncü dakikada. Raphael Varane kaleci onu engelledi. Alisson Højbjerg için sarı kart otuz beşinci dakikada Højbjerg sarı kart yiyor tehlikeli müdahalede bulunduğu için. Sergio Ramos şık bir çalım ile topu ileri yolladı. Kylian Mbappe şutunu çekecek. kırk üçüncü dakika Kylian Mbappe. kırk üçüncü dakikada özel bir oyuncudan özel bir gol dediği hakem VAR'a gidecek. Hakem VAR'a gidiyor. VAR'dan kontrol kararı ve gol iptal. Gol iptal ediliyor. Kylian Mbappe'nin golü iptal ediliyor. Paris Saint-Germain'in golü iptal edildi. Ve maçın ilk yarısı sıfır sıfır bitiyor. Lille kendi evinde Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain'e karşı e, elinden geldiği kadarıyla hem savunma da yapıyor hem de hücum da yapmak istiyor. Her iki takım da defansif bir taktikle çıktı ama bakacağız. Espinazzola topu Gnabry'den alıyor. Espinazzola Gnabry'den aldı. Espinazzola şutunu da çekiyor. Kaleci çok iyi bir iş çıkartıyor. Harika kurtardı İtalyan oyuncu. Kante topu önüne buldu ve şutunu yapıştıracak elli ikinci dakikada N'Golo Kante. N'Golo Kante kaleyi yokladı. Kaleci suçlanamaz. Evet, Kante suçlanamaz. Pardon. Ramos yerini Skriniar oyuncusuna bırakıyor. Inter Milan'ın eski oyuncusu Marcus tarafından herkes ıskalanan mükemmel bir orta yapıyor. Wijnaldum rövaşataya kalkacak altmış ikinci dakikada Wijnaldum geliyor. Wijnaldum altmış ikide şanssız an kalecimiz Onana. Llorente rakibini çalımlıyor. Kylian Mbappe ile topu buluşturdu. Bu dakikalarda Paris Saint-Germain hızlı geliyor. Kylian Mbappe. altmış yedinci dakikada şanssız an Mbappe için kaleci kalesine devleşiyor. Goretzka'nın zayıf şutu gelirken yüksek basın altında Højbjerg. Hücumun yönünü kanata çeviriyor. Højbjerg geliyor. Danimarkalı oyuncu Højbjerg'in şutu yetmiş ikinci dakikada. Højbjerg kaleciden inanılmaz bir kurtarış geliyor. Alisson. Sanchez ve Goretzka güzel bir ikili oyun oynadı. Goretzka için, Goretzka için şut açısı. Goretzka geliyor. Alman oyuncu Goretzka. yetmiş dörtte iki dakika sonra tekrardan şutunu çekiyor. Direkleri dövdü. Direkleri dövüyor. Lille takımı üst üste pozisyonlar buluyor ikişer dakika arayla. Ve dakika artık seksen sekiz korner. Skriniar topu kontrol edemedi. Şimdi topun kontrolü onda. Geliyor korner organizasyonu seksen sekizinci dakikada Paris Saint-Germain. Kaleci burada harika işler çıkartıyor. Burada Onana'yı tebrik etmek lazım.
Ve Lille haftayı iki sıfır sıfırlık bir skorla e, kapatıyor ve ligde halen daha Lille gol atamamış bir durumda. Ve İtalya Ligi'nde benzer bir durum oluyor Inter Milan'la. İlk maç iki sıfırlık bir mağlubiyet almıştık. Sonra sıfır sıfırlık beraber kalmıştık. üçüncü haftada sıfır sıfırdı. Ama e, ben üçüncü hafta sıfır sıfır kalmak istemiyorum. İnşallah bir sıfır alırız. İnşallah hayırlısıyla. E, ama Inter Milan'da ne olursa olsun yani şey, bu maçlara rağmen diyelim, o maçlara rağmen ilk üç maça rağmen şampiyon olmuştuk. Şampiyonluğumuzu kanıtlamıştık ve son haftada şampiyonluğumuzu ilan etmiştik. E, bu yüzden de şu an her şey için, hiçbir şey için geç değil. Halen daha devam edecek zamanımız ve günlerimiz var. E, halen daha takımı iyi bir şekilde geliştirebileceğimiz ve takımda iyi taktikler bulacağımız şanslarımız var diyelim. E, birinci haftada kısacası e, yani çok da ağır skorlar yok. Şu an tabii kadrolar yerine oturması lazım. E, gerçekten güzel mücadelelere konuk olacak maçlar var. Yani Nice'ın maçını bir görmek istedim de. Ve ligde de gol oranında en çok gol atan şu an takım Nice gibi gözüküyor. Ama tabii fikstürünün kolay. Ee, benim fikstürüm ilk üç maçım zordu. Zordu. Ve burada menajer Cesur iki hesabıyla girdiği için ee, dedim bir hesabın açık. Onun için Saint-Étienne takımı boş. Yani Saint-Étienne takımına gelebilirsiniz. O Lens takımında ee, Saint-Étienne takımı boş. Saint-Étienne takımına gelebilirsiniz. Saint-Étienne'in de fikstürünü verelim. Angers'la oynayacak ve kadro değerini de verelim Saint-Étienne'in. Ee, şu an bakalım kadro değerinde ve on altıncı sırada, evet. Kadro değerinde on altıncı sırada. Buradan üç virgül ikilik ortalama gücü var. Ee, buradan görüyorsunuz kadrosu bu. Ee, yani kadrosunu adam edilecek bir kadro. Gelip de iyi bir şekilde kadroyu e, güzel yapabilirsiniz. Biz de yavaş yavaş artık yani güzel transferler yapmaya başladık. Ee, zaten görüyorsunuz transferlere, yani bir de anlaştığımız menajerler var. Ee, burada görüyorsunuz bir takas olacak. O takas Botman takası olacak. on dokuz virgül dokuza satacağız. Ama bir tane daha oyuncu alacağız şeyden, Reims'ten. Ama bu sefer değerinden e, bir iki, bir iki milyon, üç milyon belki de fazla bir para vereceğiz. Yani Neredeyse Botman yirmi milyona giderken biz de aşağı yukarı yani on milyon veya dokuz milyonluk gibi bir ücret ödemiş olacağız. Bir takas gibi olacak. Biz de alsatlar için bu oyuncuları değerlendireceğiz. Ee, iyi bir kadro kuruyoruz. İyi transferler yapıyoruz. Ee, şu an kadro değerleri sıralamasında da ikinci sırasındayız ama bu hiçbir şey belli değil. Hani Monaco'da kadroyu iyi kasabilir. yirmi sekiz tane oyuncumuz var. Eğer bir sonraki hafta etkinlik gelirse ee, bizim için büyük bir avantaj olabilir. Hele ki e, geliştirecek oyuncularımız var. Hele ki böyle bir haftalarda böyle bir gelişim de sağlamak iyi olur stadyumda. Stadyum içinde on bir dakika kalmış. on bir dakika sonra antrenmanları bitirmiş olacağız. Hatta bir coins verelim. Ben bir coins'i vereceğim. iki virgül altılık bir paramız var ama bunu bir değerlendirelim mi? Sat ya şey. Ver. Ver parayı. Tık. Tamam. bir virgül altımız var. Şeye para yetecek mi ona bakıyorum. Yönünde, ee, bir şekilde halledeceğiz. Burada transfer listesinde istediğimiz oyuncular var. Böyle buraya da kimlik gelmiş. Ön libero oyuncusu. yirmi altı yaşın. Acaba Locatelli'yi satıp onu mu alsak? Maiga'nın fiyatı da düşüyor. Bir kaleci transferi mi yapsak? Şu an her şey karman çorman. Ama istiyoruz yani. Takımda transfer istiyoruz. Ya da en kötü ihtimal Lunin'i gönderip takıma oyuncu alacağız da Lunin'in de olmaz. Onana desen yirmi yedi milyona zor gider. Yüzü kaleci önemli çünkü. Stoper bölgelerinde ve sol bek bölgesinde güzel hamleler yaptık. Zaten Botman takımdan gideceği için e, yerine bir hamle oyuncusu daha düşündük. Baktığımızda kısaca güzel bir kadro kurduğumuza inanıyorum. Sol bek ve sağ beklerimizi değiştireceğiz. Sol bekimizi belki değiştirmeyiz ama sağ bekimizi değiştireceğimiz kesin. Bu yüzden de al satlara da başladık. Buradan da Bamba'yı satıyoruz. Bamba'yı yirmi üç milyonu satıyorum. Eğer Bamba'yı almak isteyen menajer buradan varsa e, bana O S M'den yazabilir. yirmi üç milyona satacağım. yirmi üç milyona. Normalde yirmi sekiz milyon ama ben dört milyonluk indirim yaptım. E, yirmi üç milyona, hatta beş milyon yapmışım. yirmi üç milyona alabilirsiniz. yirmi üç milyon. Ee, çok makul bir para, hem de yirmi beş yaşında geliştirebilecek bir oyuncu alırsanız sizin yararınıza olur, benim de yararım olur.
Ee, bana bakalım yararlı dokunacak mı dokunmayacak mı onu göreceğiz. Ee, yirmi üç milyonu alabilirsiniz diye düşünüyorum. E burada kadro değerleri de aslında önemli. Kadro değerleri her ne kadar ikinci planda olarak görülse de, hani taktik ön planda olsa da kadro değerinde hızlı kasanlar, hızlı yapanlar e, bir haddeden sonra zaten e, rakibiyle beraber o farkı aşınca çok rahat bir şekilde ilerleyebiliyor, yoluna devam edebiliyor. Biz de burada antrenmanları biraz yükseltmemiz, hızlandırmamız lazım. Acaba dedim sağ avantajı bir antrenman mı yapayım dedim. İlk önce hepsini bir yıldız yapalım. Sonra sağ antrenman, sağ antrenman diye gideceğiz. Kapasiteyi şu an geliştirmeye gerek kalmayacağız. Ee, bir maçlarımıza bakacağız. Buradaki maç takvimimizdeki maçlar bizim için önemli. Diğer rakiplere karşı da çok önemli ve Lens takımına karşı net bir galibiyet çıkartmamız lazım ve Brest takımı ardından ikinci tur giriyor. İkinci turdan sonra Metz'le hızlı bir başlangıç yapıyoruz. Metz takımına hızlı bir başlangıç yapmak istiyoruz. Ardından Lorient ve Lyon geliyor. Lorient karşılaşması, e, Lyon karşılaşmasında güzel bir galibiyet almak istiyoruz. Yani çok farklı bir lig. Çok güzel bir lig olacak gerçekten. Şimdiden eğer bir de etkinlik gelirse tadından yenmez. Stoperler, kaleciler, forvetler havada uçuşacak. Şu an zaten kadromuzun genişliği harika. Paris Saint-Germain'de üç yüz yirmi bir milyon, biz iki yüz yetmiş beş milyonuz. Monaco arkadan geliyor. Lyon da kadrosunu az geliştirmiyor. Yine iyi geliştiriyor. E, Marsilya Rennes'te muhteşem bir kadro değeri yarışması var. Ardından arkadan Nantes geliyor. Brest'te çok iyi bir kadro yapmış. Yani Brest takımına karşı da önemli bir önemli yani bizim için Brest takımına karşı oynamak da önemli. Yani Bukayo Saka. Ula Saka sağ kanatta yine mi S L K yapmışlar adamı? Adam bir S, S, S K oldu. Şimdi de S L K olmuş. İlginç bir istatistik Saka için. Ve Lorenzo Pellegrini var. Zaniolo var. İki İtalyan oyuncu. Ee, Rodriguez ön libero'da, stoperde Coin de var. Alaba'yı almış. Devrci de almış. Gaye de almış. Torres de almış. Yani kadro iyi. Brest takımının kadrosu iyi. Bizim daha iyi geliştirmemiz lazım. Ve deplasmanda oynuyoruz. Deplasmanda elimizden Ne geliyorsa hepsini yapacağız. Hepsini. Hep, amaçlarımızın hepsini yapmamız lazım. Ve Lens takımı on beş oyuncu çok riskli. Acayip risk içerisinde. Sinek de ikide bir konup duruyor. Ses gelebilir size, tamam. Yani çok risk, risk barındırıyor, barındırıyor. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane forveti var zaten. Orta saha bölgesini hiç saymıyorum. Orta saha bölgesi çok sıkıntılı. Hem Oğuz, Oğuz bunları kullanıyor mu kullanmıyor mu çok sıkıntılı olacak gibi gözüküyor. Şurada iki tane oyun oynamış. Artık o formları da düşmeye yavaş yavaş başlamış. Ama bir dakika. Biz ne zaman oynayacağız? Evet. Lens'le dördüncü hafta oynuyoruz. Yani bir sonraki hafta. Lens'in kadrosu yani orta saha olarak çok sıkıntılı. Ve stoper bölgelerine baktığımızda sağ bek, iki sağ bek var ve bir sol bek ve bir tane stoper. Yani çok ilginç. Biraz çok risk barındırıyor. Lens takımı nasıl toparlayacak bilemiyorum. Salah'ı almakla çok büyük bir hata yapmışlar. Çünkü Lens takımına Salah'ı alırsan diğer mevkilerde adamlar boş kalır. <coughs> Ve Salah'a da gol attıracak adam lazım. Agüero var ama orta sahada pas atacak adam, adam yok. A, e, atabilse de yani kadro değeri düşük. Bu yüzden çok gol yiyebilirler. Zaten ligde de kaç gol yemişler şu an? Lens takım üç gol yemiş. Ama artık yavaş yavaş daha da fazla gol yemeye başlayabilirler. O ihtimal, o garanti var. Biz de bir puandayız. Yani ne olacağı belli değil. Ligde ne olacağı belli değil. P S G gibi bir takımdan beraberlik aldık ama e, deplasmana gideceğiz. Deplasman önemli ve deplasman içinde kadroyu iyi kasmamız lazım. Bu sefer Inter Milan'daki gibi öyle kötü bir kadro kasmayacağım. Inter Milan'da yine kötü bir kadro kasmadık. Ama burasının daha iyi olacağını düşünüyorum. O yüzden de bu kadroyu elimizden geldiği kadarıyla adam etmeye çalışacağız dedim ve bugünlük videomuzu bitirelim.